Arkadaşlar merhaba. Bugün 26 Haziran Çarşamba. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi arkadaşlar HSBC yatırımın bir model portföy güncellemesi var Haziran 2024. Bu model portföyü sizlerle paylaşacağım. Öncelikle şu en sondaki notu sizlerle bir paylaşayım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Bunu öncelikli olarak sizlere söyleyeyim. Şimdi bu model portföyde hisseler şöyle: Akbank var, İş Bankası, Vakıfbank, Anadolu Efes, BİM, Coca-Cola İçecek, Ford Oto, Koç Holding, Mavi Giyim, Migros, Turkcell ve Türk Hava Yolları arkadaşlar. Burada bankalar için piyasa değeri, defter değeri, FD VAFEK oranı 25 Haziran 2024 kapanış fiyatları ile diye belirtilmiş. Burada fiyatlar var, hedef fiyatlar var, yukarı potansiyelleri var. Burada potansiyeli en yüksek Turkcell'i yazmışlar. %65, hedef fiyat 165 TL. İkinci olarak en yüksek Türk Hava Yolları var. %37 potansiyel. Hedef fiyat 420 TL. Yine burada Koç Holding yukarı potansiyel %37, hedef fiyat 300 TL. Coca-Cola içecek %38 potansiyel, hedef fiyat 1100 TL. İş Bankası %35 potansiyel, hedef fiyat 22 TL. Vakıfbank %34 potansiyel, hedef fiyat 32 TL. Akbank %30 potansiyel, hedef fiyat 85 TL. Anadolu Efes %28 potansiyel, 300 TL hedef fiyat. BİM %26 potansiyel, 720 TL hedef fiyat. Migros %25 potansiyel, 680 TL hedef fiyat. Türk Hava Yolları dedik sanırım %37 potansiyel, 420 TL hedef fiyat. Burada piyasa değerleri var, hacim var, fiyat kazanç oranları var. Şimdi bir açıklamalara bakalım. 2024 yılının geri kalanında ekonominin görece yavaşlamasını ve enflasyonda belirgin bir düşüş eğilimi görülene kadar Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın sıkı para politikasına devam etmesini bekliyoruz. Aylık enflasyon eğilimlerinin izlenmesi yılın ikinci yarısında piyasa hissiyatı açısından hayati önem taşıyacak. Yurt içi talep yılın ilk çeyreğinde güçlü seyrini sürdürürken ikinci yarıda gözle görülür bir yavaşlama bekleniyor. Bu yıl için %42 enflasyon ile %3.3 büyüme öngörüyoruz. Politika faizinin ise yıl sonuna kadar değişmeden %50 seviyesinde kalmasını bekliyoruz demişler.
Türkiye'nin 5 yıllık CDS risk primi son bir yılda 508 baz puandan 259 baz puana indi. Türkiye'nin FATF'ın gri listesinden Haziran ayı sonuna kadar çıkarılması piyasa için kısa vadeli bir katalizör görevi görebilir. Değerleme açısından baktığımızda enflasyon muhasebesi uygulayan şirketler için 2024 tahminlerimiz ortalama fiyat kazanç oranlarının 7.9 çarpanı, FD FAVÖK'ünün ise 5.6 çarpanı olduğunu gösteriyor. BIST 100 endeksi için 12 aylık hedef değerimizi 14.000 olarak güncelliyoruz. Bu da mevcut seviyelerden %31 artış potansiyeline işaret ediyor. Yılbaşından bu yana yaşanan yükselişin ardından bankalar için kısa vade görüşümüz nötr. Bankacılık dışı sektörler arasında perakende, içecek, telekom gibi faiz oranına daha az duyarlı ve defansif sektörleri tercih ediyoruz. Büyük holdinglerin yıl boyunca öne çıkmaya devam etmesini bekliyoruz demişler. Evet, bankalarda Akbank, İş Bankası, Vakıfbank, banka dışında Anadolu Efes, BİMAŞ, Coca-Cola, Ford Oto, Koç Holding, Mavi, Migros, Turkcell, Türk Hava Yolları. Şimdi Akbank için banka benzerlerine göre güçlü sermaye yapısı ve düşük kaldıraç oranı ile TL kredilerde orta vadeli pazar payı kazanımı için elverişli konumda bulunuyor. Bankanın küçük montanlı kredi ve mevduat müşterisi kazanımı ve dijital bankacılıktaki konumu orta ve uzun vadede karlılığını destekleyecek. Faiz artırım döngüsü öncesinde bankanın görece düşük vade uyumsuzluğuna sahip olması nedeniyle TL kredi büyümesinin ivme kazanmasıyla bankanın kredi mevduat makasındaki iyileşmenin hızlanacağını düşünüyoruz demişler Akbank için. İş Bankası için TÜFEX portföyünün değerlemesindeki farklılık enflasyonun gerilediği bir ortamda benzer bankalara göre bir avantaj olabilir. İştiraklerin tek çatı altında birleşmesi hisse için bir katalizör görevi görebilir. Bankanın 2025'te devreye girmesi beklenen enflasyon muhasebesi uygulamasından görece daha az etkileneceğini düşünüyoruz. Evet, bankalar için enflasyon muhasebesine göre finansallar 2025'te açıklanmaya başlanacak arkadaşlar. Vakıfbank'la alakalı da bankanın kredi portföyünün önemli bir kısmının TLREF endeksli ticari kredilerden oluşması nedeniyle kredi fiyatlamasının daha hızlı olacağını düşünüyoruz. Bankanın TL kredilerinin 2024'te özel bankalardan daha düşük olacağını, ancak bankanın geçtiğimiz yıllara göre karlılığa daha çok odaklanacağını düşünüyoruz. Geçtiğimiz yıllarda yapılan sermaye artırımlarına rağmen bankanın SYR'sinin özel bankalardan daha düşük olması ve halka açıklığının düşük olması sebebiyle bankanın karlılığa ve içsel sermaye üretimine odaklanacağını düşünüyoruz. Bankanın sahip olduğu 10 milyar TL serbest karşılık araştırma kapsamımızdaki bankalar arasında en yüksek miktardır diye belirtilmiş. Anadolu Efes'le alakalı bu sene hacim tarafında Rusya ve Kazakistan'da bir parça toparlanma bekliyoruz. Ancak büyüme tahminimiz daha çok fiyatlama üzerine dayanıyor. AB InBev Rusya'nın satın alımının tamamlanması için resmi onaylar bekleniyor denmiş. BİMAŞ'la alakalı enflasyonun bir süre daha yüksek seyredecek olması ve tüketicilerin daha ucuz ürünlere yönelme eğilimi BİM'e talebi artacaktır. Yani yeni mağaza açılışları aynı hızla devam ederken artan personel giderlerinin doğru fiyatlama ve yükselen müşteri trafiği ile dengelenmesini bekliyoruz demişler. Coca-Cola ile alakalı Pakistan'ın ekonomik toparlanması, Özbekistan ve Kazakistan'da iki yeni fabrika, Bangladeş satın alımının tamamlanması, Türkiye'de güçlü fiyatlama politikası ve maliyet kontrol mekanizmaları karlılığa olumlu etki edecektir. Şirketin borçluluğu görece düşük seviyede seyrediyor demişler. Ford Oto ile ilgili de satışlarının yaklaşık %80'i toparlanma beklentisi olan yurt dışı piyasalara gerçekleştiriyor. Şirket yatırımları ile 2025 yılında 900 bin araç kapasitesine ulaşacak. Bir süredir zayıf seyreden hissenin değerlemesinin cazip olduğunu düşünüyoruz demişler. Koç Holding ile alakalı BIST 100'ün en büyük hissesi olarak beklenen yabancı yatırımcı girişinden en çok faydalanacak şirketlerin başında geldiğini düşünüyoruz. İyi bir çeşitlilik gösteren portföyün yanı sıra güçlü nakit pozisyonu ve yüksek temettü gelirleri olası yeni yatırımlara olanak sağlıyor demişler. Mavi ile ilgili yüksek enflasyon, rekabetçi fiyatlama ve güçlü marka şirketin büyümesine ve karlılığına olumlu yansıyor. Son dönemde yeni mağaza açılışları yavaşlarken mağaza başına verimlilik ön plana çıktı. Güçlü nakit yaratımı ile şirketin kar payı ödemelerine devam etmesini bekliyoruz. Migros'la alakalı şirket son 3 yılda hızlı mağaza açılışları ile toplam satış alanını %23 büyüttü. Enflasyon muhasebesi karla olumsuz yansıdı ancak FAVÖK marjında bir iyileşme öngörüyoruz. Şirketin 1.58 milyar TL finansal borcuna karşılık 14.1 milyar TL nakit rezervi bulunuyor. Turkcell'le alakalı da şirket 2024'te Ciro'nun %10 ile %15 seviyesinde reel artacağını öngörüyor. Ekonomik büyümenin yavaşladığı bir dönemde telekom sektörünün görece daha dayanıklı bir performans göstermesini bekliyoruz. Net borcun FAVÖK oranını 0.6 çarpanı ile güvenli seviyelerde olduğunu düşünüyoruz. Şirketin iştiraklerini halka arz planları ve iştirakleriyle ilgili diğer potansiyel gelişmeler hisse için katalizör olabilir. Türk Hava Yolları ile ilgili de 2024 yılında %5 kapasite ve %8 yolcu büyümesi öngörüyoruz. Şirket bu sene filosunu 40 yeni uçak ile 480'e yükseltmeyi hedefliyor.
Kura dayalı gelirler ve petrol fiyatlarının görece düşük seyri artan personel giderlerinin etkisini bir parça sınırlayacaktır. AJet ile ilgili gelişmeler büyümeye olumlu etki yapabilir denmiş arkadaşlar. Raporun sonunda da burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi sağlıklı sonuçlar doğurmayabilir. Evet, burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. HSBC yatırımın model portföyünü, güncel model portföyünü sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.